Şimdi sizlere kenarlık ve gölgelendirme yapmaktan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir yazı hazırladım. Word'de kenarlık diye bir başlık attım. İki paragraf yazı. Word'de gölgelendirme diye bir başlığımız var. Altında tekrar iki paragraf yazımız var. Kenarlık dediğimiz şey yazıyı çerçeve içerisine almak. Gölgelendirme ise bu çerçevenin içini boyamaktan bahsediyoruz. Öncelikle hatta şu başlıklarımızı bir ortalayalım. Başlığın içerisine tıklıyorum ve ortalaya bastım. Word'de kenarlık başlığımızı üç kere tıklayarak seçtim. <clears throat> Paragraf grubu içerisinde bulunan bir özellik kenarlık düğmesi. Kenarlığın yanındaki oka bastığım zaman burada alt kenarlık, üst kenarlık. Yazınıza ince siyah bir çerçeve yapmak için buradakilerden birini de kullanabiliriz. Ya da daha süslü bir kenarlık yapmak istiyorsak kenarlıklar ve gölgelendirmeye tıklıyoruz. En altta bulunan seçenek. Ekranımıza açılan pencerenin kenarlıklar, sayfa kenarlığı ve gölgelendirme sekmeleri var. Eğer yazıya kenarlık yapacaksak kenarlıklar kısmındayız. Kenarlıklar kısmından bir çizgi stili seçiyorum. Bir renk seçiyorum. Ve genişlik. Genişlik de bu çerçevenin ince veya kalın olmasını sağlıyor. Sağ tarafa baktığınızda uygulama yeri diye bir seçeneğimiz var. Metin veya paragraf seçebiliyoruz. İkisi arasındaki farkı uygulayarak göstermek istiyorum. Öncelikle paragraf seçiyorum. Paragraf seçiliyken tamam düğmesine bastığımda bakın on altı santimetre genişliğinde paragrafı içerisine alan bir kenarlık yapmış oldum. Aynı şeyleri Word'de gölgelendirme başlığımıza da uygulayalım. Yazıyı üç kere tıklayarak seçtim. Kenarlıklar ve gölgelendirme düğmesine tıklıyorum. Yine bir çizgi stili, bir renk, bir genişlik seçerek. Tek fark bu sefer uygulama yeri olarak metin seçiyorum. Metin seçip tamam dediğimde bakın sadece metni içerisine alan bir kenarlık yapmış oldum. İkisi arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Uzun yazılarda nasıl olur? Bir paragrafı seçtim. Kenarlıklar ve gölgelendirmeye geldim. Bir kenarlık, bir renk. Uygulama yeri paragraf olarak kalsın. Tamam düğmesine bastığımda bütün paragrafı içerisine alan tek bir çerçeve yapmış oluyorsunuz. Bir alttaki paragrafı seçiyorum. Yine kenarlıklar ve gölgelendirmeye tıklıyorum.
Bir kenarlık, bir renk. Bu sefer uygulama yerini metin olarak seçiyorum ve tamam diyorum. Bakın her satırı ayrı ayrı kenarlık içerisine aldı. Genellikle başlık gibi kısa yazılarda metin ve paragraf her iki seçenek de çok kullanılıyor. Ama yazımız uzun bir paragraf olduğunda paragraf seçeneği daha güzel. Çünkü diğerinde her satırın ayrı ayrı kenarlık yapılması göz yorucu olabilir. O yüzden uzun yazılarda genellikle paragraf seçeneğini kullanıyoruz. <clears throat> Kenarlığı paragrafın her kenarında istemeyebilirsiniz. O zaman da şunu yapabiliriz. Paragrafımı seçtim. Kenarlıklar ve gölgelendirmeye gidiyorum. Yine bir çizgi stili, bir renk, bir genişlik. Yan taraftaki ön izleme alanında dört kenara da yapıldığını görüyorsunuz. İstemediğiniz kenarları tıklayarak kaldırabilirsiniz. Örneğin ben bu yazıda sadece solunda ve altında kenarlık istiyorum deyip üst ve sağ tarafı tıklayarak kaldırdım. Ön izlemede ne görüyorsanız yazınıza, seçtiğiniz yazıya da bu uygulanacak demektir. Uygulama yeri paragraf olarak kalsın. Tamam düğmesine bastığımda yazınızın sol tarafına ve altına sadece kenarlık geldiğini göreceksiniz. Bir de gölgelendirme yapalım. Gölgelendirme de bu kenarlığın içini boyamak için kullanılıyor. Yine üç kere tıklayarak yazımı seçtim. Kenarlıklar ve gölgelendirme düğmesine tıklıyorum. Üç sekmemiz vardı. Kenarlıklar, sayfa kenarlığı ve gölgelendirme. Gölgelendirme kısmına geldiğimde bir dolgu rengi seçiyorum. Yazının da okunabilmesi için açık bir renk tercih ediyorum. Stil çok fazla kullanmıyoruz çünkü stil içine desen yapıyor. Yazının okunmasını daha da zorlaştıracaktır. Burada kural şu: kenarlık yaparken uygulama yeri olarak ne seçtiyseniz gölgelendirme yaparken de aynısını seçmeniz gerekir. Örneğin ben kenarlık yaparken paragraf seçtiysem uygulama yeri olarak gölgelendirme yaparken de yine paragraf seçiyorum ve tamam diyorum. Bakın tam çerçevenin içi boyandı. Aşağıdaki başlığımıza da aynı şeyi yapalım. Üç kere tıklayarak seçtim. Kenarlıklar ve gölgelendirmeye gidiyorum. Gölgelendirme seçeneğine geldim. Dolgu rengi olarak bir renk seçiyorum. Burada kenarlık yaparken metin seçmiştim. Dolayısıyla uygulama yeri olarak metin seçiyorum ve tamam düğmesine basıyorum. Bakın tam kenarlığımın içini boyayacak şekilde yapıldı.
Kenarlıklar ve gölgelendirmeden yapabileceğiniz bir diğer seçenek ise sayfaya kenarlık yapmak. Sayfaya kenarlık yaparken herhangi bir yer taramanıza gerek yok. Yazının içinde imleci bırakmanız yeterli. Kenarlıklar ve gölgelendirmeye gidiyorum. Sayfa kenarlığı kısmına geldim. Eğer resmi bir yazıysa düz bir çizgi stili, hatta renk bile seçmeden tamam diyebilirsiniz. Veya resmi olmayan bir yazıysa burada bir de resim seçeneğiniz var. Resim kutusunda kalplerden, yıldızlardan, keklerden, ağaçlardan kenarlık yapabilirsiniz. Bir kenarlık seçiyorum. Tamam düğmesine bastığımda bakın bu sefer de sayfama, sayfamın üst, alt, sağ, sol kenar boşluklarında kalacak şekilde kenarlığımı yapmış oldum. Kenar yaptığınız kenarlığı kaldırmak isterseniz, örneğin şu paragrafa yaptığım kenarlığı kaldırmak istiyorum. Üç kere tıkladım, seçtim. Önceki derste gösterdiğim yazı tipi grubunda bulunan biçimlendirmeyi temizle düğmesi sadece yazı tipi özelliklerini değil, aynı zamanda kenarlıkları da kaldırmak için kullanabilirsiniz. Tıkladığımda bakın kenarlığı gitmiş oldu. Sayfa kenarlığınızı kaldırmak isterseniz o zaman kenarlıklar ve gölgelendirmeye gideriz. Sayfa kenarlığı kısmında yok seçeneğine tıklayıp tamam dediğinizde sayfaya yapmış olduğunuz kenarlığı bakın kaldırmış olduk. Kenarlıklar ve gölgelendirmeden yapabileceğiniz bir diğer seçenek ise yatay çizgi. Yatay çizgide yazılarınızı ayırmak için bir ayıraç olarak kullanabileceğiniz bir seçenek. Onu da şöyle yapıyoruz. Bir paragraf daha yazım olsun. Bu gördüğünüz iki paragrafı birbirinden ayırmak için arada bir ayıraç istiyorum. Birinci paragrafın sonuna veya alttaki paragrafın başına tıklayarak kenarlıklar ve gölgelendirmeye gidiyoruz. Burada pencerenin alt kısmında bulunan yatay çizgi düğmesini kullanıyoruz. Yatay çizgiye bastığınızda ekranınıza açılan seçenekler içerisinden bir çizgi seçerek tamam dediğinizde bakın ekranınıza ayıraç olarak kullanabileceğiniz bir yatay çizgi gelmiş oldu.